Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şunu da alıyorum. Bakıyorum. Bunu alalım, lazım olabilir. Sonra bakıyorum. Bu ne? Neyse tamam arkadaşlar, şu an ben hayatta kalmaya geçiyorum. Hayatta kalma diyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız. Bir sandık var. Bu sandığı bir açalım. Ne çıkacak acaba? Aha! Arkadaşlar köy buldum. Orada köy var. Şimdi ben bu köylülerin şeylerini çalıp içeri gireceğim. Senin bunu kırdım. Bunu da kırıyorum. Aşağı düşüyorum. Şimdi bunu da alıyorum. Allahu Ekber. Aşağı düşeceğim sandım. Tamam, birazcık ilerledik. Bunu da kırıyorum. İçine girdim. Tamam. Bunu da alıyorum. Tamam, bunu alıyorum. Koydum. Hızlanalım. Bakıyorum. Bu ne? Testere sandım var ya, testere gibi bir şey. Aha, köylü var. Yavru köylü. Çocuk köylü. Lan. Küçük velet. Ne istiyorsun? Bakıyorum şu anda. Ondan karşı da zümrüt. Onlar. Bu bloklardan şey yapamayız. Bunda bir tane vursam adam. Lan. Oğlum biz buraya girdik de nasıl çıkacağız? Ha, vurdum. Buradan köylüler kaçabilir. O yüzden birazcık dikkat etmem lazım. Arkadaşlar öbürkü videomuzda bu köylüler çok köylüler değil ama inekler kaçmıştı buradan. O yüzden arkadaşlar bir şey yapmıyorum. Ama atmamıştım o videoyu, sinirlenmiştim. Ya. Kapattım burayı. Başka köylü var mı? Öldüreceğim. Çünkü onları öldüremedim. Siz de mi varsınız ya? Bu ne? Ha, domuz. Ne haber? Öldü. Şöyle takas yapabiliyor muyuz çocukla?
Çocuktan öyle bir tırsıyorum ki. Kapat, kapat. Bir tane vursam acaba tek mi yer? Kapat. Babalarımı öldürdüm. Ama hakkımızdı. Bakıyorum burada bir tane yatak var ama uygun değil. Yatak çok uzakta diyor. Yeniden doğma interneti. Sadece geceleri ve gök gürültü fırtınalarında uyuyabilirsiniz. Biliyordum zaten, bilerek girdim evin içine. Bu videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Lan delikanlı köylü. İsmi normalde köylü arkadaşlar normal ama ben bunun ismini delikanlı köylü yaptım. Aşağı gideceğim. Bye. Öldü mü o? Ölmedi çakal. Şimdi seninle ben buna tek atmaz mıyım? Dost mu olmaya çalışıyorsun? Tamam. Yemezler. Bizim de hakkımız değil mi? Bir tane tavuk öldüreceğim. Bu tabaklarla birlikte tavuk gelecek elime. Tek attım lan. Bu tabak. Tamam, açlığım bitti. Güneş doğuyor. Hemen bir ev bulmam lazım. Onun içinde yatacağım. Bu evde. Of. Please. <laughs> Bozuyorum. Evet, burada bir tane at var. Ve bu atın hadi deh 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 tıkı tık tıkı tık deh. Lan deh. Deh tıkı tıkı deh. Hadi. Senin ben gel lan buraya. Sinirlendirme. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.